Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda sağ tarafımda 65 inç LG QNED 816RE olarak geçen televizyonu görüyorsunuz. 4K bir oyuncu televizyonu çünkü 120 Hz ve düşük gecikmeli bir cihaz. Benim solumda, sizin de sağınızda muhtemelen Valerion Vision Master Pro 2 görüyorsunuz. Bu senaryoda aslında projeksiyon için olabilecek en kötü senaryo da canlandırılıyor. Çünkü televizyon yan taraftan duvara ışık veriyor ve bu duvarda bir ALR perde yok. Düz duvar haliyle. Dolayısıyla kontrastın kaybına televizyondan gelen ciddi ışık aslında olumsuz etki yapıyor. Yani televizyonu kapatsam kontrast artacak. Ama ben bu videoda şunu görmenizi istiyorum. 150 inç, 65 inç. 150 inç, 65 inç. Aradaki farkı şöyle izah etmek gerekiyor. Çaprazdan büyüdüğü için diagonal büyümede ekran 65'ten 130 olduğunda, bakın 150 demiyorum buradaki, 130 olduğunda 4 tane 65 inç televizyon yapıyor. Bu videoda görmüş olduğunuz görüntü ise o 4 kat daha büyük boyutun üzerine bir de çaprazdan yine 20 inç daha ekleniyor ve ekrandaki büyüklük oranlarının yazılmasını editör arkadaşlardan isteyeceğim. Ekranda kocaman yazılsın. 150 inçin 65 inçe göre ne kadar büyük oldu. <coughs> Üzgünüm, biraz heyecanlandım. Özellikle şunu söylemekte fayda var. Bir kere projeksiyonun görüntü boyutlarına bir araba parasına yakın para harcamadan gerçekten televizyonla erişmek bir mümkün değil. İkincisi, eğer duvarda bir sınır yoksa uzaktan atım ve kısa atım fark etmeksizin projeksiyonda haliyle boyut sınırı da yok. Şu anda görmüş olduğunuz videoda televizyonumuz 1000 nit normalde ama %50'de çalışıyor. Bunun da sebebini açıklayacağım. Projeksiyonumuz ise %100 güçte çalışıyor. Şimdi Valerion Vision Master Pro 2 ile ben Home Cinema and Tech Review kanalında 900 inç bir binaya görüntü verdim karanlıkta ve izlenebiliyor. Yani açık hava sineması yaparsınız, dağa taşa film izlettirirsiniz. İkincisi 500 inç otoparkta yaptım. Işıklar kapalıysa 500 inç cam gibi keskin neredeyse diyebilirim. Pikseller gözüküyor. Valerion'un kutusunda yazan, sitesinde yazan en ideal boyut olan 300 inç ise zaten normalde bir evin çok kolay kaldıramayacağı bir boyut. Dubleks veya çok özel büyük boy, tavan yüksekliği yoksa. Çünkü bu yataydaki genişlik başka bir şey, bir de tavanda yükseklik gerekiyor. Çünkü şu anda görmüş olduğunuz görüntü 150 inç ve biz ortalama bir daire yüksekliğinin sınırlarındayız farkındaysanız. Yani yere kadar görüntü göndermeyecekseniz, gözünüzün bir kısmı yere bakmayacaksa, görüntünün minimumda gözünüz için olması gereken bir yüksekliğe gelmesini bekliyorsanız bir standart evde 150 inçten fazlası, yani 180'den fazlası diyeyim ya da çok zor boyutlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu biraz daha açık havada Ne bileyim evin duvarına ya da açık alanda devasa bir sinema yapmak istediğinizde 150 ve üzerindeki boyutlardan bahsedebiliyoruz ki Valerion karanlıkta 500'ü çok temiz veriyor. 900'e ben binaya verdim ve bu bile karanlıksa konser alanı gibi bir alanda izlenebilir. Bu video sabit pozlama üzere çekiliyor. Dolayısıyla en parlak sahneleri ve en karanlık sahneleri kamera alabilsin diye. Siz beni karanlık görüyorsunuz ama ben şu anda avucumun içinde bütün elimdeki çizgileri okuyabiliyorum. Parmak izimi görebiliyorum. Parmak izimi görebiliyorum yakından. Dolayısıyla bunlar çok parlak görüntüler. Televizyonu %50'ye getirmemizin sebebi, yani 1000 nitten 500'e indirmemin sebebi ise ben bunu daha evvel Home Cinema and Tech Review kanalında, eğitimler orada çünkü daha çok. Orada ciddi bir eğitim olarak parlaklık eğitimini verdim. Şimdi normalde ekran büyüdüğü zaman televizyondaki gibi değil. Toplam aldığımız parlaklık aslında televizyondan çok daha fazla. Yani şu anda televizyonun belki, yani ekranda siz boyut farkını göreceksiniz. Ben şimdi hesaplamadım ama 5 katına yakın belki daha fazla bir boyut var burada. Dolayısıyla <clears throat> eğer televizyonla parlaklık %50'deyken örtüyorsa siz onu 5 ile 6 ile çarpmanız gerekiyor. Dolayısıyla televizyonu tamamına, yani 2 katına bile getirsem Valerion zaten yine 3 kat daha parlak. Ama size daha televizyon daha parlak gelebileceği için ben bu sahnede Valerion'un parlaklığına uydurdum ki Valerion'un yine ne kadar parlak olduğunu size bu şekilde anlatabileyim. Yani biraz karışık gelmiş olabilir ama görüntü büyük olduğu için, ışık da yayıldığı için aslında Valerion 100 inç yapsak televizyonu kat ve kat geçiyor. Yani adeta dövüyor. Bayağı bir dövüyor yani. Dolayısıyla eğer bir ALR ekran varsa Valerion kesinlikle QNED ve giriş seviyesi OLED televizyonların, mini LED televizyonların parlaklık ve kontrast oranlarını yakalamaya çok ciddi yaklaşıyor. Yaklaşıyor diyorum çünkü birebir yakalıyor dediğimde insanlar yok öyle bir şey falan filan diye olabiliyor. Kontrast arkadaşlar projeksiyonda ortam ışığından ne olursa olsun bir miktar etkilendiği için televizyon gibi yakalaması çok daha zor bir şey. Sonuçta televizyon kapalı, arkadan ışık veriyor. Projeksiyon ışığı yansıttığı için ortamdaki ışıktan ALR perde bile olsa bir miktar etkilenebiliyor. Ama ben bu videoda en kötü senaryoyu sergiliyorum size. Yani yandan devasa bir televizyonla görüntü veriyoruz. Onun ışığı duvara vuruyor. Ona rağmen bir de bu stüdyo küçük. Tavan yüksekliğimiz çok yüksek değil. Burası 30 metrekare bir alan ve görüntünün duvardan mesafesi 2 karış. Yani 40 santim buradan var, 40 santim de taş çatlasa diğer duvardan var. Tavandan 40 santim bile yok. Yerden de yine 40-50 santim boşluk var. Bu da bize şunu söylüyor. Seken ışıklar geri gelip yine kontrastı öldürüyor. Bu kadar büyük bir görüntünün. Yani kontrastın daha iyi olabilmesi için benim normalde böyle küçük bir alanda size sergilerken görüntüyü 100 inç yapmam lazım. Ya da 110 inç yapmam lazım. Böyle 150 aslında kontrastımı kendi kendime öldürüyorum. Bunu yapma sebebimse en kötü senaryoda bile böyle performans sunan bir projeksiyonu canlı gördüğünüzde ne kadar etkileneceğinizi size anlatmaya çalışmak aslında. Çünkü gerçekten televizyonu her görenin söylediği yakalayabilecek bir düzeyde. Ve bunu 150 inç devasa bir boyutta yapıyor. Tekrar altını çiziyorum. Bu boyuta televizyonla ulaşmanız imkansız. Ulaşsanız bile ödeyeceğiniz bedel üst seviye bir araba bedeli olur arkadaşlar. Yani video wall tarzı böyle özel bir mini LED panel falan döşetmeye kalkarsınız. Dolayısıyla Valerion Vision Master Pro 2 kendisinden 3 veya 5 kat daha pahalı. JVC, Sony veya Epson'ın sinema projeksiyonu olarak, sinema grade projeksiyon olarak satılan, yani ortalama 12.000 ile 16.000 dolar bandına satılan ürünlerin performansını 3'te 1'i ya da 5'te 1'i fiyata size sunmuş oluyor. Biz bu videoda Valerion Vision Master Pro 2'yi kullanıyoruz. Onda zoom fonksiyonu var. Parlaklık biraz daha fazla. Ama genel kullanıcı için söyleyeyim, şu çok fazla arkadaşlar. Karanlık odada bir kere ALR bile olsa bana bu parlaklık fazla geliyor. Ben kısıyorum. Dolayısıyla 120 inç kullanacaksanız Valerion'un daha uygun fiyatlı modelini de alabilir ve fiyatı daha da aşağı çekebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle Valerion modellerini inceleyin. Bu bir farkındaysanız zaten teknik bilgi ve kıyaslama videosu. Bu videoların daha detaylı halleri benim Home Cinema and Tech Review kanalımda olacak. Kısmetse deneyim odasında zaten Valerion Vision Master Pro 2'yi, yani ben biraz zorlanacağım bunu vermekte çünkü kendim de kullanmak istiyorum uzaktan atım projeksiyon olarak evimde. Ama deneyim merkezinde insanların görmesi de gerekiyor ve Home Cinema and Tech Review ile teknobiyotik işbirliği söz konusu. Dolayısıyla bana inceleme için gelen bu projeksiyonu muhtemelen oraya bırakacağım ben ve orada insanlar deneyimleyebilecekler diye tahmin ediyorum. Orada Fresnel ekranla, yani sabit ve ortam ışığını çok engelleyen, lenticular ekranla, yani aşağıdan açılan normalde UST'ler için olan ekranla ve long throw ALR ekranlarla farklı videolar çekmeyi planlıyorum. O yüzden Teknobiyotik TV kanalına abone olup kanalı takip etmeyi unutmayın. Deneyim odasının da nasıl randevu alınacağı vesaire konusundaki detayları da ayrı bir videoda paylaşacağım. Burası küçük stüdyo benim kullandığım. Bu stüdyoda hem Home Cinema hem Tech Review hem benim diğer içerik ürettiğim kanallar da dahil hepsinin çekimlerini yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla en kötü senaryoda size en iyi görüntüyü göstermeye çalıştım. Bir de benim gözümün gördüğünü göstermeye çalıştım. Yani sabit pozlamayla televizyon ve projeksiyonun dinamik aralığını bir yerde kitlemeye çalıştım. Aslında görüntü sizin gördüğünüzden çok daha parlak ama ben parlaklığı arttırırsam, yani benim gözüktüğüm şekilde ortamı gösterirsem siz sanki kontrast yokmuş gibi göreceksiniz. İnsanoğlunun gözü tam bir mucize. Gerçekten karanlıkta çok iyi adapte oluyor dinamik aralık olarak. Hiçbir cep telefonu, hiçbir kamera bunu yapamaz arkadaşlar. 8K falan ortalama görüyoruz diye tahmin ediyorum. Yani buna dair bazı belgeseller vardı hatırladığım kadarıyla. Dolayısıyla hem canlı dinamik aralığı gözümüz ayarlıyor. Dolayısıyla gözümüzle gördüğümüzü size kamerayla aktarmamız oldukça güç. Biz bu videoda sadece dinamik aralığı daraltarak elimizden geldiğince parlaklıkları eşitleyerek size göstermeye çalıştık. Kesinlikle 300 inç, 500 inç ben editör olarak kefilim, rahatlıkla izlenebilecek görüntüyü veriyor karanlık ortamda. 900 inç'i karanlık ortamda binaya verdim. Bence beyaz duvar olursa 500-600 inçin üstünü de 900 inç'e kadar çıkar. Sadece tabii ki tat 600 inçten sonra 700 inçten sonra biraz azalabilir. Ama arkadaşlar burada bahsettiğimiz bina boyutu görüntüler. Reklamlar devreye girdi. Kanalımdaki tekrar geri geleyim. Oynatma listesini de göstereyim. Home Cinema and Tech Review'da projeksiyonunuzun ve televizyonunuzun görüntü kalitesini test edebilmeniz için hem ses hem görüntü hem de Dolby Atmos ve DTS gibi ve THX gibi ses formatlarını test edebileceğiniz oynatma listelerini sizin için oluşturdum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak Home Cinema and Tech Review'da da çok güzel videoları ve içeriklerle eğitimleri izleyebilirsiniz. Görüntünün bozulma sebebi muhtemelen çözünürlük düştü arkadaşlar YouTube'dan. Çok ileri geri gidince, o yüzden biraz geri çıkacağım ve başka bir video açayım artık televizyondan. Ve son olarak da bu videonun sonunda aslında başında yapmam gerekeni yapayım. Televizyonu kapatayım. Şu anda ortam full karanlık ve bakalım ben şu anda tabii geri tuşuna basayım. Kumandanın ışıkları olması güzel. Karanlıkta görüyoruz. Galiba Valerion'un kapatma tuşuna bastım ben. <laughs> Evet, benim videolarda arkadaşlar bir efekt olmaması, bu da önemli. Şimdi bunun neden olduğunu da söyleyeyim. Kapatma tuşuna basmadım aslında. Şimdi hatırladım. LG televizyonların kapatma komutuyla Valerion'un kumandasının kapatma komutu aynı ortamda olduğunda aynı. İkisi de Bluetooth eşleşen Air Mouse tipi olduğu için, gerçi bunda Air Mouse yok ama aynı olduğu için 4K'da videoyu vereyim. Dolayısıyla LG televizyonu kapattığımda Valerion ondan kapandı arkadaşlar. Standby'a girdi. Çabuk açıldığında gördünüz bu arada. Görüntü dev gibi. Tek kelimeyle harika ve bunun bir düşük gecikmeli gaming, aynı zamanda sinema projeksiyonu ve çok kompakt ve taşınabilir bir ürün olduğunu düşünürsek sınıfında rakibi yok diyebiliriz. En üst seviyede bir projeksiyonu en kompakt şekilde almak istiyorsanız, ya benim önerim ALR perde ile mutlaka kombine etmeniz böyle bir ürünü. Bu segmente alıyorsanız hakkını verin. Ama almadan da bütçeniz yetmiyorsa Valerion'u alıp ALR perdeyi daha sonra alabilirsiniz. Ya da Valerion Vision Master Pro 2 burada görmüş olduğunuz cihaz yerine, yani zoom in and out yapmayacaksanız o zaman Valerion'un bu zoom olmayan daha uygun modelini alıp kalan bütçeyi ALR perdeye vererek yine kontrastı arttırabilirsiniz. Bunların hepsi senaryolar dahilinde. Şu anda o da yani inanılmaz aydınlık.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Home Cinema and Tech Review kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Teknobiyotik TV'yi yakından takip edin. Teknolojik otoya içerik hazırlıyorum. Watch Hi-Res diye saat incelediğim hobisine kanallarım var. Dolayısıyla sevdiğim ürünleri incelemeyi heyecanlı buluyorum. Heyecanımı da size aktarmaya çalışıyorum. Tecrübemi de aktarmaya çalışıyorum. Projeksiyon parlaklıkları ile ilgili detaylı bir eğitim videom var kendi kanalımda. Dolayısıyla parlaklık projeksiyonlarda büyük görüntü vermek için önemli. Valerion da bunu fazlasıyla yapıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teknobiyotik.com'la Teknobiyotik TV ile kalın. Hoşça kalın.